Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımızda Mehmet Özcan ve Serkan Mortaş var. Bugün vampir köylü oynayacağız. Oyunumuz şöyle olacak. Bir tane vampir olacak. Geriye kalanlar köylü olacak. Köylüler vampir bulmaya çalışacak. Oyunu e, vampir kazanırsa vampir köylülere ceza verecek. E, köylüler kazanırsa köylü vampire ceza verecek. Şimdi videomuza geçelim.
Ben.
Evet.
İyi ya.
Tamam. Talha gel.
Kimse baba gelsin.
Yazıyor mu vampir köylü?
Vallahi köylüyüm.
Göster.
Hangi yazıyor mu?
Buraya da mı göstereyim?
Evet.
Ya ben
Vallahi köylüyüm. Her türlü iddiasına varım.
Ben ne?
Tala vampir.
Vampir Talha ya.
Sıra sende.
Şeye kadraja girelim.
Tamamdır.
Ben köylüyüm.
Göstermeyin şimdi.
Biz de köylüyüz. Ama bak yemin etmek falan yok, tamam mı?
Hangi?
Aa ben bilmem.
Bir şey soracağım.
Ben harbiden köylüyüm.
Kesin mi şu anda?
Ben köylüyüm.
Birader.
Anlatmaya gerek yok. Ben
Bak arkadaşlar da gördü, ben
Hangi kartlar hangisi?
Kanki aslan köylü.
saf bir kö köylüyüm.
Ha.
Kral. Yo Joker şey.
Tamam ben köylüyüm oğlum oğlum.
Ben köylüyüm.
ben de köylüyüm.
Siktir lan. <laughs> Köylü değilsin.
Oğlum Özcan böyle gülmez bak normalde birader.
Özcan sen köylü değilsin.
Harbi Özcan köylü değil.
Ben köylüyüm. İster inanın ister inanmayın.
Sen.
Allah'ın dediği olur.
Bak beni biliyorsun, ben ipne ipne gülerdim köylü, ay vampir olsam.
Zaten iple iple gülüyor. Şimdi masumiyete bak şundaki.
Gülmüyorum ki amına koyayım.
Şerefsiz şey. Oğlum sen sen çok konuşuyorsun.
Oğlum sen kartı açar açmaz ben vampirim aman ben köylüyüm demedim.
Şeyi azaltıyorsun. Bence sen köy e,
Aynen.
Oğlum değilim.
Bence de. Bence de var bu ipne.
çok konuşarak kendi
Tala tala.
Oğlum biraz konuşun bak, direkt beni elemeyin lan.
dikkatini dağıtıyor.
Tala tala ben tala diyorum.
Ya da sensin abi.
Aa döl kendini uzaklaştırıyor, Talha Talha diyor.
Sensin.
Döl ilk şey
E
Bu, bu da
yapana gidiyor.
bence de salak.
Can diyor.
Sen Talha diyorsun.
Ben köylüyüm birader. Hiçbir sıkıntım yok. Ben
Oğlum.
Bak bir Yunus.
köylüyüm. Heh.
Sen demin Özcan dedin, bu döl Özcan dedi, Talha dedin, şimdi Talha diyorsun. Döl var ya geleni geçirir içeri.
Yunus şerefsizsin oğlum.
Bir saniye ben köylüyüm şimdi de. Beni asarsanız ne olacak?
İpnesin oğlum sen.
Ben mi ceza yiyeceğim yani?
Hayır yemeyeceksin ceza falan.
Yok siz yiyeceksiniz.
Ben bilmem birader.
Sona kalan köylü olursa e, köylüler kazanır, vampir olursa vampirler.
Ben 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 oyun verirken sana vereceğim. Ama Mehmet'te de ipnelik var biraz.
Mehmet de bak mal mal gülüyor zaten.
Hangi ben değilim.
Bende hiçbir şey yok. Ama bak Serkan.
Hata yap hata yaparsın.
Çünkü Serkan herkese.
Ben de değilim, bana veren geri zekalı.
Bende de hata yaparsınız.
Ben Talha'ya vereceğim ben diyeyim.
Oğlum ben de Yunus lan.
Ben, ben değilim.
Baksana oğlum.
Ben değilim.
Yunus herkese suç atıyor.
İsterseniz kelimi göstereyim lan. Ben değilim lan.
Yunus herkese suç atıyor. Yunus.
Çıkar oğlum siz yapmayın.
Yok birader. Tala tala tala.
Oğlum değilim ben, harbiden değilim.
Ben Talha'yı direkt asıyorum.
Oğlum erkek adam vampir olmaz.
Biz top muyuz lan o zaman?
Aa.
Oha kendini kendini.
Ta.
Lan vallahi ben değilim bak. Bana verirseniz yara yersiniz.
Bu deli eleyelim birader.
Yunus yakaladık Yunus'u.
Eleyelim bu deli.
Oğlum vallahi değilim.
Del gel de deli.
Kendi kendine verdi.
Tamam arkadaşlar oyluyoruz şimdi.
Lan değilim değilim.
Biliyor musunuz?
Ben değilim.
Tamam ben Yunus diyorum birader.
Sen?
Ben de Yunus diyor.
Ben de Yunus diyorum, aç.
Aç kartını.
Oğlum ben niye oy vermedim? Ben
Sen ver
Sen kime veriyorsun?
Serkan diyorum.
Tamam ver ver.
istediğine ver ama sen gene kaybedeceksin.
Serkan mı?
Al, al, al,
Az siktir.
Göster.
al, al. Ana koydum kelleri.
Gerizekalı sen niye öyle cümle kuruyorsun o zaman diyorum.
Ben değilim dedim size.
Ya Allah belanı versin.
Ya deli mal.
Tamam o zaman
Ben değilim size.
Mal bunu.
Özcan. Şerefsizim Özcan. Yazıyorum buraya. Ne, neden?
Oğlum ben köylü değilim.
Bak çünkü Talha dedi. Neden öyle dedi dedi.
Ben elendim.
Bu da köylü, bu vampir. Adım gibi eminim bak.
Ben elendim.
Şu anda tespitim.
Ben
Ben biliyorum. Bence Serkan.
Sen elendin oğlum, sen konuşamazsın.
Oğlum sen öldün lan çık. Öldün sen sus.
Sen konuşamazsın.
Konuşmuyor.
Yunus olmadığına göre burada en dikkat çeken
Bence ben birader.
Niye şey konuşmasın?
Bak beni söyleyecek şimdi he.
Serkan.
Serkan, Serkan.
Serkan birader.
Sanki konuşamaz çünkü. Oyunun kuralı o.
Mehmet niye herkese suç atıyor?
Lan Mehmet Mehmet adım gibi eminim ya.
Serkan.
Mehmet herkese suç atıyor.
Salla bak Mehmet'i asalım. Olmazsa beni as, tamam mı?
Ya bak.
Beni as. Ama Mehmet.
Birader sona kalan olur bak. Sona kalan zaten gidiyor bak.
Tamam.
Sona köylü ya da vampir kalırsa gidiyor. Bak. Oğlum yapmayın lan.
Kardeşim bak Mehmet. Ya oğlum mal mısın sen ya?
İyi lan gel.
Mehmet tamam, Mehmet as.
Ben de Mehmet diyorum. İki Mehmet. Sen kim diyorsun?
Çıkar.
Ben Serkan diyorum.
Çıkar göster.
Çıkar göster birader.
Tamam.
İpnelik yapma.
Hadi herkes çıkartıyor.
Ben mi? Ben mi çıkartacağım?
Tamam çıkar.
Herkes
Aa bu, bu vampir.
As.
Sensin Tala.
Amına.
Kim yapıyor şimdi cezayı?
Şimdi ben
Biliyoruz.
Biz yapıyoruz.
ben söylüyorum hangi ceza yapacağınızı.
Ya salak.
Çekin şunu, ben şerefsiz bir
Ya Özcan Allah.
Oğlum sen sana oğlum birbirimize düştük senin yüzünden gerizekalı.
vampirim.
Harbi lan hep birbirimize düştük amına.
Birader ne yapacaksınız biliyorsunuz mu?
Vallahi birbirimize düştük.
Şimdi aç telefonu, cezaları şey yapacağız.
Söyle.
Getir.
Hayır ya gösterme ya gösterme.
Sadece telefonu aç. Sadece telefonu aç. Telefonu aç, göstermeyeceğim. Tamam. Oğlum gözükmüyor ki.
Şey yapın, iyi çekin.
Ya Özcan ya.
Söyle.
Ben ben dedim ben kaybedeceğim dedim ben.
Biraz ikna etsene beni abi.
Şunu da çekin.
Ben
Gözükmüyor cezalar.
Şöyle.
erkek adam köylü olmaz mı bu
Neyse bunu en son şey yaparız.
Siz niye bu ipne istiyorsunuz?
Ben iki numarayı söylüyorum birader. İki numara.
İki numara kime?
Hayır üçümüze.
Hayır üçü de. Üçüne de. Köylüler yiyor.
Oo iki numara.
Ne?
Ne?
Köpeği, köpeği yüz yalatma mı?
Tahmin edelim. Hayır, tahmin edelim.
Çamur mu?
Buz.
Asiktir ya.
Az siktir be.
Aa yapın.
Abi adamlar tek attı ya.
Ya bana tam gelmeyecek şeyi söyledin.
Bakın şunu da göstereyim. Ben şerefsiz bir vampirim bugün.
Joker Tala.
Adam gibi ikna ettirmeyin siz.
Birader ben vampirim, hepinizi de yedim. Hiçbiriniz benden...
Erkek adam vampir olmaz dedim.
Dur bir de çamurumuzu çekelim. Şöyle çamurdan başlayalım bir çekmeye.
Yunus sen bir dur, odaklan sen de.
Şimdi bunların hepsine boşaltacağım bunu.
Mustafa sen çamur al. Devam ediyor musun?
Aldı zaten, tamam. Hadi başlıyoruz şimdi. Yunus eğil lan. İyice eğil. Eğil.
Of yarısı boşa gitti lan.
Gel gel sırayla sırayla kesmeyin. Sıraya git. Ah ah.
Oğlum boşal.
Çamurlu suyumuz.
En son kime kaldı? Boşal, boşal. Boşal. Boşal.
<laughs> Geç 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 Özcan geç.
Çekil ya.
Mustafa yaklaş.
Boşal. Aa.
Lan yavaş dök. Yavaş dök, yavaş dök.
Dök dök.
Oh! Aa, en son kaldı çamur.
Oo, götür.
Aa, Mehmet'e bak.
<laughs> Ha şimdi söylediler bak. Yunus vampiri çekiyor.
Bırak.
Göster.
Kameraya göstermedi heyecandan. Yunus vampir.
Ben değilim oğlum, bu sefer değilim. Vallahi billahi değilim ama.
Özcan'ın kafasını mafasını iyice alın.
Nereye göstereceğim, buraya mı?
Dur lan bu sefer.
Buraya mı?
Ben değilim bak Serkan. Bana oy verirseniz geri zekalının tekisiniz.
Yalan. Yunus birader.
Bana bana verirseniz geri zekalısınız. Serkan. Serkan her türlü iddiasına varım.
Ben değilim.
Ben değilim.
Şimdi söz hakkı kimde? Önce bir
Bortaş
Ben değilim.
başlasın.
Ben konuşuyorum.
gördü.
Arkadaşlar ben değilim.
Bortaş ben değilim diyor yani.
İsterseniz kartımızda da gör, kartımda da gördünüz zaten. Bu salaklar beni seçerse yine cezayı biz yapacağız. Bu sefer şerefsiz Serkan. Her türlü eminim.
Bence de Serkan.
Ben
Ben değilim ama <laughs> yemin etmek yok.
Emi konuş.
gördüğünüz gibi buradaki bize yaptıklarından dolayı görüyorsunuz. Bu sefer ben değilim. Siz de gördünüz. Olamam da ama bu sefer Serkan olduğunu düşünüyorum.
Gördük gördük. Ben ben de Serkan'ım.
Serkan bize kendini inandır bir şey yap birader, ben bilmem.
Hangi asın? Siz bilirsiniz.
Şuradan git mesela Özcan'ın kulağından kap kemirme ben bilmem.
Cezayı biz yeriz gene ama. Cezayı biz gene, gene yeriz. Yok.
Bekle bekle şimdi ben.
Ben, bak cezayı köylü yiyecek. Ben de köylü olduğum için ben yiyeceğim yani burada cezayı. O yüzden kararımızı verelim. Bence de Bortaş. Çünkü ilk başta çok sessizdi. Orada da bana mal mal baktı. Bana suç atmaya çalıştı. Ondan sonra ben seçilmeyince size gittim.
Serkan bize kendini inandır yoksa sana ekleneceğiz.
Aynen
Kanki asın amına
Biz
şuradan anla
koyayım.
yiyeceğiz
Cezayı
uç cezayı
cezayı.
yeriz.
ben bilmem. Ben
Ben bilmem.
Ben diyorum bu kadar.
ceza yemem bak, ben köylüyüm.
Ben ceza yemeye razıyım. Köylüyüm.
Ben köylüyüm.
Ama bu.
Siz bilirsiniz birader.
Ya oğlum.
Birader Mehmet lan. Mehmet hep kendini uzaklaştırıyor.
Mehmet dedi. Mehmet dedi. Serkan kime diyorsun?
Ben de Mehmet diyorum birader.
Yunus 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 bana oradan el hareketi yapıyor birader. Yemin ederim.
Ben değilim oğlum bak.
Dur ne yapıyor biliyor musun?
Bak vallahi ben değilim.
Mehmet Mehmet diyor arkadan harbi böyle yaptı.
Ben değilim lan, ciddi ben değilim.
Niye Mehmet'e suç attın ya durduk yere biz orada.
<laughs> Mehmet oğlum ya, cidden Mehmet.
Kanki Mehmet, Mehmet. Benim içime doladı Mehmet.
Bak siz bilirsiniz. Ben ben şey yapmıyorum yani.
Ya Serkan ya Mehmet, Yunus'tan ben hiç şüphelenmiyorum.
Ben zorlama yok.
Abi bu ibne yine bize suç atıyor.
Kanki ben değilim bizler.
<laughs>
Ben değilim.
Bu şerefsiz
Bak ben
bu,
oyları şey yapmıyor değil mi?
değilim. Ben gerçekten ben değilim.
bu ibne yine bize suç atıyor.
Bu bu ibni ilk ilk şeyde ilk oyunda da yaptıydı bunu.
Gerçekten ben değilim. Bak.
Evet.
Ama yaptım
Ama
Ama
Bence Mehmet.
ama bu sefer ben değilim.
sen, sen Serkan sessiz olduğundan da ben Serkan
Birader Mehmet bak.
Bence de
diyorum yani.
Serkan sessiz.
Serkan çünkü orada bana güldü. Bak yapalım.
Sen niye değişip duruyorsun? Bir Mehmet diyorsun, bir Yunus diyorsun,
Ya Mehmet ya Serkan.
Ne oğlum
bir ben diyorum.
Abi
Ben
sen niye bizi...
dansöz, dansöz adam.
ondan sonra Mehmet seçeceğim. Yemin ederim ben Mehmet seçeceğim ondan sonra. Yapalım.
Kanki ben...
Ben bilmem emmi.
Yapalım.
Hadi oy verin baba.
Serkan.
Ben Mehmet diyorum.
Ben Serkan'a oy veriyorum.
Oğlum sen misin lan doğru söyle.
Ben değil.
Oğlum.
Sen kime oy veriyorsun?
Yunus da çok şey duruyor ama.
Ben değilim oğlum, ciddi ben değilim ya.
Yunus da şey yapıyor. Bak bende hiçbir şey yok.
Vallahi ben değilim diyorum size bak.
Bende yok.
Aa Talha bizi düşürdü ben.
Sen, sen niye bizi düşürüp duruyorsun birbirimize?
Ya birader Mehmet ya.
<laughs> Oğlum ben köylüyüm.
O...
Mehmet, Mehmet.
Köylüler birbirine düşer mi lan?
Lan Mehmet adım gibi eminim bak. Bir kere az.
Oğlum vampir olan adam olmasın lan. Tamam mı Mehmet?
Bak konuşmuyor.
Oğlum erkek adam zaten.
Birader Mehmet adım gibi eminim ya.
Erkek adam vampir olmaz.
Erkek adam köylü olur.
<laughs> Benim şivem de böyle. Ben köylüyüm zaten emmi.
Yok. Seçelim birader biz.
Ben köylüyüm bak, her türlü ben köylüyüm.
Haydi oylamaya geçelim yani
Ben
Oylama.
artık.
Serkan'ı seçiyorum.
Ver lan oyunu Mehmet.
Hangi Mehmet abi?
Siz. Ver lan.
Ben
Ben Serkan'ı seçiyorum.
Ben ben Mehmet yok.
İsteyen beni seçsin. Ben burada eğlenirim.
Mehmet'e veriyorum lan.
Ben
lan Yunus'a e, Talha'ya veriyorum ben,
iki iki bir.
bana
vazgeçtim.
iki bir bir.
verin. Bak bana verin.
Mehmet. Sen asıldın.
Çıkmazsa, çıkmazsa buna verin ya da buna.
iki bir bir.
Sen asıldın birader. Mehmet asıldı.
Bak bana verin. Bak bana verin. Benden sonra ya buna verin ya buna verin.
Tamam Mehmet asıldı. Mehmet asıldı.
Veyahut da Serkan diyorum ya, vazgeçtim ben sonum.
Lan fark etmez. iki iki mi oldu?
Ben son Serkan olarak buradayım.
iki iki oldu. Oğlum salak mısın sen?
Sen kimi seçiyorsun?
Beni niye seçiyorsun?
Ben Mehmet diyorum.
Oğlum sen, <laughs> sensin çünkü şerefsiz.
Sen kimi de seçiyorsun?
Kanki ben Mehmet'i seçiyorum da. Sen niye beni seçiyorsun?
Ben seni seçmedim.
Beni seçtin.
Ben öyle bir şey demedim. Mehmet mi bir şey dedi?
Öyle dedim.
Serkan dedin.
Kim kimi seçiyor birader?
Yo, ben sana bir şey sordum.
Ben seçtim.
Mehmet dedin değil mi sen?
Evet.
Ben de Mehmet dedim, sen?
Ben Serkan dedim.
Ben Mehmet diyorum.
Ha üç.
üçe bir haydi.
Aç.
Çıkar hadi.
Çıkartmalı.
Alın alın
Sensin amına
Elini çıkart.
aman abi.
koyayım, sensin vampir.
Aa!
Aaaa!
Vampir bu muydu?
Ulan Mehmet.
Lan nasıl bildim, nasıl bildim?
Ulan Mehmet.
Serkan'ım.
Köpek yalatma yok zaten.
Yeah.
Elini.
Al şunu ya.
Başka da zor bir şey kalmadı. Senin seveceğin şeyler kaldı.
Donuna buz atalım.
Aynen donuna buz atarız.
Hayır, kendisi seçsin.
Dur oğlum.
O, oruç diye affetmeyiz bundan sonra.
Ben mi seçeceğim? Evet kendisi. Nereden seçeceğim şimdi?
Bir dakika arkadaşlar.
Hayır, kanki birden kaç en son
Getir kartları.
Ver. Tamam şunu aç.
Orada aç kartı getir.
kaça kadar birden var.
Elini koy sadece.
Köpek yalatmaya geçiyoruz.
Tamam.
Benim kafam tertemiz oğlum.
Seç.
Hangi numaralar var?
Söyle.
bir, üç, dört var.
Aynen. iki gitti. bir, üç, dört.
Bir seçiyorum o zaman ya fazla.
Buz.
Aa
Buzu getir.
Aaaa.
simit.
Özcan'ın donuna dolduracağız.
Koyalım bari.
Aynen bir biraz. Bak bir iki tanesini koyalım dondan aşağı.
Aa. Ah lan bana ne yapıyorsun?
Öyle.
Kime lan?
Öyle.
Kime kar kim kardeşine meydan okuyor?
Haydi haydi hadi haydi.
Hayır, ne yapıyorsun oğlum?
Mehmet, donumu çıkar sen, neyi çıkar?
Kanki şu donun içine katar mısın?
Donunu çıkar.
İçine katsın, içine katsın, içine katsın. Tişörtün içine katsın.
Kanki içine atacak. Atalım bak bir, bir, bir iki tane.
Oğlum tişörtünü şöyle yapsın ya.
O zaman herkes az az atsın, adama eşitlik olsun.
Özcan, tişörtünü şöyle yap.
Oğlum bu kadar buzu niye aldınız lan?
beş lira.
Aç kanki donunu.
Lan tişörtün içine kat.
Bak.
Kanki az kalsın içinde.
Şöyle donunu biraz atacaksın, içine atacağız.
Aynen o zaman tişörtünü içine kat bak.
Ama donun içini
Niye oğlum?
Ayırma ama.
gösterme oğlum adamın.
İçinde erisin o zaman.
Ya erimesin oğlum, biraz dursun. Bir iki dakika dursun sonra çıkarırsın.
Tamam aynen tamam hadi.
Ya oğlum siz zaten atın aşağı gider be.
Haydi haydi.
Bence
Ya haydi kanki.
Ben, ben az atıyorum kardeşime.
tişört ne? Tişört daha şey. Mantıklı.
Kanki şunu yap be.
Oo.
<laughs> İçi serinlesin kardeşimin.
Dur dur.
Oh yeah.
Aç şunu aç aç.
Düşüyor düşüyor.
Düşsün oğlum ya, bir şey olmaz.
Allah'ın yüzünde serinlesin lan bu suya.
Lan yandı. Oo.
At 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 at.
Aç aç aç. Aç önden açacağım ben.
Donunu atmayın, adama acıdık arkadaşlar.
Aç.
Biraz da kafasına sürelim, serinlesin kardeşimiz.
Şurada bir kalsın.
Amına koyayım şöyle.
Serinlesin. <laughs>
Lan oğlum düşüyor.
Amına koyayım.
Yeter yeter.
Sok sok.
Dur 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 dur.
Oradan düşüyor olmaz.
Dur lan. Olmaz.
Şimdi videoya
Az bir masaj yapalım sırtına.
Oo lan yeter yeter.
eğlence katma zamanı geldi.
Oo.
Koyayım yeter.
<laughs> Lan yavaş düşüyorum.
Video eğlence zamanı katmaya geldi birader. Kim kime? Haydi kim kime dumduma.
Yapma yapma. Evet. Telefon var, telefon var, telefon var.
Kimine kimin götüne.
Aa doğru içime kapmıştım.
Sen neredesin lan? Kaçma lan. Ay, aman aman.
Oğlum böyle.
Oo.
Oğlum bu burada eridi gitti ha.
Oo, bu da burada.
Erkek adam üşümez lan.
Hadi gitti vallahi, eğlence kaçtı. Sıra diğer videoya geçelim.
Aa, oğlum bu ne?
Kime kaçsın lan kaç.
<laughs>
Aman. Lan aşağı biraz. Kaç aman.
Oh, Aa.
Lan dondu.
Ah, elim dondu amına.
Oğlum Özcan donun içine kaçmadı benim kaçtı. <laughs> Buradan akıyor.
<laughs> Bu ipnenin ne kaçtı? Son çekiyorum.
Çek hadi ya buradan baş.
Göster.
Göstersene oğlum.
Göster amcaya oğlum.
Tamam.
Oğlumun tabancası kastak yapıyor amcası.
Dur.
Dur oğlum ya bu.
Tamam.
Gösterdin mi?
Evet.
Bu açık mı?
Özcan hayır hayır dur dur çekme çekme. Bortaç var.
Oo Serkan.
Bortaç çekil lan.
Senin yaptığın oğlum.
Harbi kahpelik yani.
Ayıp.
Ayıp diye bir şey var.
Ayıp.
Yapma oğlum.
Ya bak şerefsiz. Ya nerede kaldım unuttum.
<laughs> Biti biti mi yapıyor? Yine bu da
Sıçtım dermiş gibi baktım ya.
Birader benim aklımda. Bak Bortaç gel bak yemin ederim. Ya öyle demek yok.
Hayır ben değilim.
Bak ben de değilim. Gel bir olalım. Bunları eleyelim. Bak ben değilim.
O delilerin ikisinden birisi.
Bak ya bu ya bu. Ya bu ya bu.
Ben değilim. Ben değilim.
Bak ya Yunus ya bu.
Ben değilim oğlum.
Bak gerçekten diyorum bak bana biraz güven.
Bir saattir çıksa çıkardı. Ben bilerek mi en sona kaldım?
Bak bu böyle olmazsa sana gel yüz lira vereceğim lan.
Kanka ben,
Vereceğim lan
Salak.
ben köylüyüm.
video için bak kendini satma.
En sona kalan ve ilk başta çeken ya köylüyü çeker.
Bak.
Her türlü eminim. Bir saattir.
Saçma hayır hayır.
Ben köylüyüm.
Bir saattir ilk başta çekiyorum.
Tamam olabilir bunun olasılığı dörtte bir dörtte bir.
Kanki ilk başta ben çektim ve ben köylüyüm işte.
Hayır lan yüzde yirmi.
Ah ya içime.
Yüzde yirmi beş ama bak ben biliyorum.
Baba. Ben köylüyüm. Her türlü iddiasına varım.
Sabahtan beri vampiri ben çekiyorum. Bu sefer de çekmiş olamam yani herhalde.
Bak ya Özcan.
Ya oğlum ben senden şüpheleniyorum ya.
Bak ya Özcan. Gel oylayalım birader bak gerçekten ben değilim.
<laughs> Aa
Ben değilim ben.
Bak bu.
dur.
Talha niye herkese suç atıyor geri zekalılar?
Bak ben ya
Pal pala var ya.
Kanki bu, bu çocuk şu anda masum, ben buna inandım.
Özcan'ı ya bu. Bak.
Hayır ben de masum amına koyayım.
Oğlum gözlerimden anlaşılıyor lan benim masumluğum.
Hayır. Özcan sen de yine azıcık ipnelik var.
Masum var ya oğlum.
Ya.
Seyirci oynuyorum şimdi.
Ben de sana söylerim.
Hayır seyirciye falan ben seyirciye oynayan biri miyim?
Vallahi değilim.
Ne daha sert.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Açıktan da çekeyim.
Ee, bu videoya beş yüz like gelirse Özcan'ı yatırıp boyayacağız.
Oha. Ben niye boyuyorsunuz oğlum burada?
Yunus da arkasında bayrak sallayacak.
Tamam hadi Yunus inandır kendini.
Ben değilim. Vallahi ben değilim amına koyayım. Bir, sa bir saattir nasıl çıkıyor o zaman köylü?
Ya böyle yemin falan yok. Bak bu değil, bu değil değil.
Tamam bana verin oyunuzu. Ben bir şey demiyorum.
Gerçekten biliyorum. Bu değil değil ben de değilim.
Ben vampirim. Bana verin oyunuzu, ben vampirim.
Lan dur sus sus Özcan'a ver tamam. Ya bu ya Özcan.
Hadi tamam öyle.
Ben vampirim.
Özcan diyorum. Sen ne, sen kendine mi oy veriyorsun o zaman?
Ha? Hayır ben Özcan'a veriyorum.
<laughs>
Ben de
Oğlum ben ne
Ben de Özcan'a veriyorum.
Özcan'a veriyorum.
Aç.
Açın birader kartınızı.
Aç kartını.
Biraz da bence
Ben de o zaman kimseye vermiyorum.
Hayır Özcan değil, Özcan değil.
Ya ne heyecan değil. Aç.
Hepinizi ben yapıyorum.
Nasıl?
Oğlum herkes Özcan'a verdi ki oyunu.
<laughs>
İki kişiyiz daha, iki kişiyiz.
Daha bitmedi ki.
Bir el daha atacaktı.
Aynen.
Nasıl?
Bitti bitti.
İlk elle böyle oldu ya.
Yunus oy veriyorum ben.
Ben Yunus'a, ben de Yunus'a.
Hayır oğlum nasıl?
Hayır bitti.
Yunus cezayı sen yiyeceksin yani.
Hayır kardeşim hepiniz.
Cezayı sen yiyeceksin.
Hayır oğlum hepsi Özcan dedi ki ilk başta.
Diyelim oyunu
Kanki iki, iki tane
Onu işte.
anlasaydı.
köylü kaldık.
Aynen.
Oyunu anlasaydı.
Bir kişi, birer kişi kaldığınız zaman bitiyor.
Biz anlattık oyunu arkadaşlar.
Evet.
Bu, bunlar bilmiyordu.
Şu anda bitmemişti sen.
Ben bunu her gün diyorum ki videolardan izle öğren
Ben hakem ya.
<laughs> Evet.
diyorum.
Gel.
Hadi
Tamam hadi.
Yunus seç.
bakayım.
Git.
Ne seçeceğim?
Ya üç diyeceksin ya
Oğlum bak kaç kaldı
Bir
dört diyeceksin.
sadece.
tane kaldı zaten.
Hayır iki tane var. Biri şey. Akşam.
Ha.
Akşam çekeceğimiz de var daha.
Ben mi? Kaç? Üç dört mü var?
Bakacağız.
Bir gitti, iki gitti, üç dört kaldı aynen.
Kaç var?
Hayır
Üç dört kaldı.
Ama sen geri
lan bir ile iki gitti, dört ile üç kaldı.
Ben
zekalının yüzünden bitti.
Hayır oğlum ya.
ne dedim?
Ama bak herkes.
Göstermeyecek mi? Öyle, öyle, öyle.
İkisini aynı şeyler ama farkında değil.
Ama geçen el de öyle bitti.
Yunus haksızsa otuz bir yazın arkadaşlar yorumlara.
Geçen el de öyle bitti. Açıldı mı? Söylüyorum.
Bekle.
Oğlum saçım çok şey kanka.
Benim telefon parmaklarım yatıyor.
Dört diyorum.
üç ve dört.
Dört.
Göster Mustafa. dörtte makyaj var.
<laughs> Daha gel.
Hayır göster.
Zaten
Göster.
Hani lan bana yapıyordun makyajı?
üçte aha.
Ha tamam.
Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım.
Bak bak. Hani bana yapıyordun.
Oğlum üçte köpek yok ki.
Tamam, köpek yerine sülü yapacağız.
Hani bana yapıyordun.
Ha.
Makyajı hani bana yapıyordun.
Evet arkadaşlar, Yunus yine
Sana makyaj yapacağız yine sırayla makyaj yapacağız.
Ya amına koyayım. Ruj ilk benim.
Başka ne var orada ya?
Makyaj.
Amına koyacağım.
Yunus gel şuraya.
Kışkırtma kışkırtma.
Oğlum bak Yunus o ruj senin dudağından daha pahalı lan, dikkat et.
Bu ne işe yarıyor? Bu makyaj değil mi?
Of benden sürsem çok güzel olur.
Oğlum birazdan Yunus'un dudağını yalayacak o şey.
Gölgeleme, gölgeleme. Dur tamam sen hiç hiç bozma, ben yapacağım bir kere.
Kanki güzel, buradan çık buradan.
Lan oğlum hiç bozma bozma, düz dur düz dur.
Sen şuraya geç.
Ya güzel oldu.
Oğlum nereye giden dur bir.
Hangi düz, düz dur.
Bu ne işe yarıyor?
Kanki onun gözünü şey yapacağız.
Katları alalım.
Ha.
Katları katları.
Yapma kanki, düz dur düz dur. Lan düz dur. Çekiyor musun?
Lan Yunus erkek adam makyaj mı yapar lan?
Evet çekiyoruz.
Hmm.
<laughs> Şimdi bak böyle yap Yunus. Yap.
Bekle, daha değil daha değil daha değil, bozdun işte. Neyse devam devam.
Oğlum.
Sal sal.
Amına koyayım. Oh be, iyi ki ben çıkmamışım.
Oo.
Hmm, yeter ama.
Bekle lan, dur dur. Şöyle bir de şöyle bir şey yapalım.
Yunus o kadar güzel oldun ki şu an seni öpmemek için zor duruyorum lan.
Mevzu ne? Öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, şup beni, manyak manyak işler!
Aman Allah'ım.
Bir de Gamze.
Oğlum.
Türk mü?
Hoppa.
Bu çocuk Türk oldu olsa beğenirdiniz diye.
Tamam. Tamam.
<laughs> Yap yap kaşını yap yani şimdi sen de.
Kaş mı?
Ee.
Dur oğlum yanlış tutmuşuz.
Bu ne kanka?
Bilmiyorum ki ben de.
Çek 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 çek.
Boya.
Kaş mı?
<laughs> Bilme, bilmediği şey yapacağım şimdi.
Kaş kaş.
Boya boya.
O zaman gözümü kapatayım mı manyak benim gözüm falan patladı.
Ben kaş mı?
Yok oğlum kaş bu. Yap yap. Hayır kirpik.
Değil lan kirpik.
Aa! Kaş mı?
Oğlum kaş dediniz.
Kirpik kirpik.
Ne, ne yapılır bununla?
Bak sağ sen yap, solu ben yapayım.
Öyle yapma. <laughs>
Getir bir de solu ben yapayım.
Al şunu yap ya, ben bilmiyorum.
Bakın arkadaşlar şimdi.
Başka yok abi Mehmet, başka yapamaz, hakkı bitti.
Tamam ben yapmam oğlum ben.
Ay, ben de yapacağım.
Kanka ben yapayım mı?
Ay senin de bu son hakkın, başka yapamazsın.
Ben yapayım mı? Ben biliyorum yapmayı.
Tamam hadi
Baş,
Üç oldu.
güzeldir.
başka bir şey kalmadı ki. Of be.
Biliyorsun böyle fotoğraf çekelim.
Aman ya Rabbi.
<laughs> Yeter lan aman aman.
Dur lan dur. Lan bitme.
Lan oğlum çok bulaştırdın ya.
Murat.
Hayır ama bak silme silme.
Kanka.
Lan ya kapkara oldu, gözüm içine kaçacak.
Lan silme.
Bir bakayım bir.
Oğlum hiçbir şey yok lan, silme.
Murat Övünç gibi.
Murat üç iki.
Dalga abi.
Dalga dalga.
Dalga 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 dalga. Hadi lan bitti, yeter amına.
Çekelim gel.
Fotoğraf.
Hayır daha değil. Oğlum sonunda çekelim.
Oğlum harbi o kadar kötü mü oldum lan?
Elli mi elli mi?
Ya oğlum <laughs>
Fotoğraf.
Hangi?
ayakkabı boyası gibi bir şey lan, şuna bak.
Geç.
Hadi son oyunumuzu oynayalım şimdi.
Harbi o kadar kötü mü oldum?
Ondan sonra son oyunu yapan e, akşam şeyi arıyor.
Ama benim mamım.
Dur lan biz de gelelim. Buz al kanki, eline buz al Özcan.
Gelin gelin, ben ortada olacağım Mehmet gel.
Eline buz al lan, daha iyi şey olur.
Bir dakika.
Kapak fotoğrafı mı bu?
Hı hı.
Aynen.
Buz alalım o zaman oğlum, daha iyi olur.
Aynen buz alın.
Buz nerede?
Yerde.
Bekle dur.
Şurada var.
Dolu dolu havasayı.
Adam benim sırtımda vardı diyor.
Şımarma lan. Bak hissediyorum burada sinek as var arkadaşlar. Gelmezse videoya altı yüz like verin. Şu gelsin. Şunu alayım. Bu kesin sinek as.
Çekin lan.
Aslı Joker bence. Bence her türlü iddiayı varım Talha.
Lan bu deli daha başlamadan şey yapmaya başladı.
Ben yaparım.
Yunus. Lan bu deli ya. Özcan.
Ben yaparım.
Oğlum bak bana güvenin lan.
Yine bu piçte. Oğlum.
Ya bunda ya bunda. Oğlum biriniz de ben de değil.
Oğlum Mehmet niye konuşmuyor yine?
Sabahtan beri.
Mehmet demin de. Oğlum adam oruç lan.
Ne alaka lan?
Ne var oğlum? Oruç olan konuşamıyor mu?
Orijinal konuş.
Oğlum adam oruç lan. Onu eylemeyek.
Sabahtan beri Serkan şeyi çekmedi hiç.
Evet.
Ücreti neyse.
Sen çektin yarra.
Baba Serkan.
Çektim nerede ya?
Söyleme lan videomuzda. Bura bizim mekan.
Ben Serkan diyorum.
Tamam sinir oldum sen.
Ben Yunus diyorum.
Ben Özcan diyorum.
Ben, ben de Yunus diyorum.
Ben göstereyim kartımı.
Aa iki Yunus.
İki Yunus iki Özcan bekle daha değil.
Hayır hayır daha değil.
Ben çıkıyor muyum?
Salla veya beni ikna etmez yani.
Şu an hayır biraz daha anlamaya çalışın, konuşun.
Hayır hayır ben ben Yunus demiyorum. Ben Serkan diyorum. Ben Serkan diyorum.
Oğlum.
Nasıl bana döndün lan?
Ben Serkan diyorum.
İkna edin bizi. Beni ikna et ben.
Oğlum bu deli ikna ikna istiyor.
Hangi ben?
Geçen de biriniz ikna etseydiniz.
Ben köylüyüm.
Ben de köylüyüm. Şivemden bağlı zaten benim kalim.
Ha biz çavuşlar adamız.
Yalan.
Ben köylüyüm oğlum. Bence bu göt amına koyayım. Başka kimse olamaz.
Ben de Serkan. Sabahtan beri Serkan diyorum.
Serkan.
Serkan çıkacak.
Serkan.
Ben de Serkan birader.
Tamam söyleyin ama söyleyin.
Ben de Serkan diyorum.
Baksana şu adamın sıfatına.
Açayım mı?
Evet.
Aç.
Tövbe ya.
Evet aklınız var ya Mehmet.
Evet.
Hep sana uyduk.
Oğlum. Bana niye bakmadın oğlum, ben şey
Oğlum.
<laughs>
dedim.
Tamam ben öldüm.
Senin yüzünden biz gidiyoruz lan.
Mehmet.
Biraz bence yine sen.
Kimi seçiyor? Hala. Bana güven, ben cidden köylüyüm.
Yunus.
Ben cidden köylüyüm oğlum.
Dur o zaman bekle.
Oğlum adam oruç lan, bu adam köylü olamaz. Bence sensin birader.
Köylü oğlum, bu da köylü. Bence bu ibne amınım. Ben başka bir şey bilmem.
Bu adam oruç birader, bu adam
Sen, sen kime diyeceksin lan?
Ben köylüyüm.
köylüdür lan.
Oğlum.
Oğlum deli geçen de demin de köylüyüm diyordu.
Şöyle birine inanılabilir mi lan?
<laughs> Murat Övüş.
Yüzünü çekin arkadaşlar.
Çekeyim.
Siz olsanız yolda bunu görseniz evinize alır mı? İnanır mısınız buna?
Evinde ne yapacaksın lan? Oğlum.
Oylayın hadi. Ben Yunus diyorum.
Tala lan. Tala değil mi?
Ben Özcan diyorum arkadaşlar, Özcan.
Talha, Talha.
Tala. Tala her türlü tala.
ikiye bir. Göster kartını.
Eminim.
Ben köylüyüm.
Bok köylüsün. Biz köylüyüz Mehmet'le.
Neyse son cezamız kalmıştı zaten değil mi?
Köpeğe yüz yalatma.
Hayır bu değil.
Hayır sürlü.
Sütlü kaldı. Köpeğe yüz yalatmayı oruç olduğumuz için yapmıyoruz.
Sürlü var.
Başka videolara saklıyoruz arkadaşlar. <laughs>
Alo.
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 Alo. Süllü'yle görüşecektim ben dayım.
Buyurun.
Süllü mü sen?
Kimsiniz?
Evet ben Cemil'im, Süllü'yü aradım. Süllü, Süllü.
Süllü mü?
Cemil'im Süllü'yü aradıydım oğlum. Kulaklarım ağır duyar benim. Açık bağır da bir e, Süllü sen mi oğlum?
Abi ben, ben Süllü değilim be.
Ben Konya'ya gittiğimde yanlış anlama, harcayacak bir yerim yok.
Ee, Süllü. Beni dinle beni. Ee, ya senin bir arkadaş vardı Muzaver. Muzaver bizim komşunun kızını kaçırmış.
Kom- Komşunun kızını mı kaçırmış?
Ee, o cep telefonunu bana bir bildirin oğlum ya.
Ben, ben tam ben kulağını ben kulağını çekeyim varınca. Ne abi, abi benim ben ben süllü değilim.
Alo. Süllü. Ya Muzaver vardı senin bir arkadaş Muzaver, Muzaver. Ee, onun cep telefonunun numarasını bana bir bildirirseydin oğlum ya.
He he şey Muzaffer bu şey he, tam abi be dalga geçecek başka adam bul harbi akşam akşam.
Ya sesin de az geliyor oğlum, duyamıyorum, açık bağır bakalım bir.
Ben tır şoförüyüm abi, ben yoldayım, gözü seveyim, ben Amasya'dayım, beni de Allah'ın dağında beni aramayın ya.
Öyle mi? Tamam oldu oldu.
Ee,
Ve videomuz burada sona erdi.
Şimdi akşam dur dur kanki.
Arkadaşlarımızla bugün eğlendik.
Dur dur Süllü'yü de söyleyelim mi?
Gelsene lan böyle çakal.
Yunus'u biraz yine şey yaptık. Bana
Yine yine ben Yunus kışkırtma her zamanki eğlence her şey bende.
Orta şöyle de samimileşme dur oğlum.
Ya fazla samimi oluyoruz. Mesafeyi koruyalım lütfen.
Korona var arkadaşlar.
Korona! <laughs>
Yunus on beş yıllık korona olduğu için.
Evet, ben doğduğumdan beri virüsüm. Yapma konuşma.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yeni videolar için altı yüz like istiyoruz. Yok yok bu olmadı.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, oyunumuzun sonuna geldik. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, Burak G T A San Andreas.
Ben gideyim bir arkadaş.